Arcana Camelia'ya hoş geldin. Beni dünyanıza kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve o güzel yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Ve açılımlara geçiyoruz. Sevgilerimle şifalar olsun. Yengeç yükselen yengeç, ay burcu yengeç olanlar şimdi 3 Temmuz'daki dolunaydan nasıl etkilenecekler? Hangi hayatınızın alanlarını tetikleyecek? Bu dolunay size ne gibi uyarılarda bulunacak ya da neleri müjdesini getirecek? Buna yönelik bir açılım yapalım. Lütfen videoya uyumlanalım. Evet yengeçler. Evet yengeçler, yine sizin kartınızla başlıyoruz. Özellikle bu dolunayda aklınız, fikriniz bir yerlere gitmekte ve gezmekte olacak. Belli bir zamandır hayatınızda süregelen belirsizliklerle ilgili olarak hep yeni arayışlara gidiyorsunuz ya, işte yine bu dolunay size hayatınızı değiştirmek adına yeni fırsatlar sunarken arayışlar içerisine girmenize sebep olacak. Kalabalık önünde çalışanlar, genelde çok toplum içerisinde bulunanlar, kalabalık mekan içerisinde görevli olanlar, bu tarz işlerde görevli yengeçlerin farklı bir işe yönelmek için arayışına gireceğini, bu dolunayda hayatında iş anlamında değişiklik yapmak isteyeceklerini görüyorum. Evet, bulunduğunuz, çalıştığınız iş yerinden ayrılacaksınız. Hatta bazılarınız için bulunduğunuz yerden, evden de ayrılık görünüyor. Başka bir yere taşınma olasılığınız çok yüksek ve gerçekten de bu taşınma, eğer kalbinizde birisi yoksa biriyle sözleneceğinizi, nişanlanacağınızı ya da evleneceğinizi bu sebepten dolayı da yaşadığınız yeri değiştireceğini gösteriyor. Ya da hayatınızda partneriniz varsa partnerinizin size verdiği sözü tutacağını ve istediğiniz şekilde hayatınızı bir yerden başka bir yere taşıyacağını gösteriyor açıkçası. Ama kalbi boş olanlar taşındığı yerde de biriyle karşılaşabilirler. Bu dolunay diyor ki kalbin boş olsa da ben senin o kalbinin kapılarını açacağım, biriyle tanıştıracağım seni, hayatında tamamen değişecek. Ve ayrıca dolunay size diyor ki sen şu anda çalıştığın işte ne kadar bilgilisin? Eğitim durumun nedir? Kendini eğitmeyi hiç düşündün mü? Ya da kendine yetenekler katmayı düşündün mü? Önümüzdeki 2 ayda herhangi bir eğitim kurumuna başvurabilir, sertifika programına başvuru yapabilirsiniz. Bir anda bu dolunayda kendinizi bilgiyle donatma isteği hissedeceksiniz. Ve bir fırsat yakalayacaksınız bu anlamda. Lütfen bunu çok iyi değerlendirin. Şimdi Dolunay diyor ki, çok önemli uyarılar yapıyor size. Şimdi Merkür 11 Haziran'a kadar sizin burcunuzda ilerlerken özellikle de Dolunay size diyor ki, yaşamış olduğun hayal kırıklıklarından, ihanetlerden ve bir şeyleri hep üstünü örtme huyundan artık kurtul. Zaten insanlar senin hayatına o kadar çok müdahale ediyorlar ki, o kadar karışıyorlar ki sen de istediğin hayatı bir türlü yaşayamıyorsun. Sana bir uyarı geliyor Dolunay'da. Diyor ki, bulunduğun ortam içerisinden sıyrıl, pişmanlıklarından kurtul ve bir şeylerin üstünü örtmekten artık vazgeç ve yüzleş. Tüm talihsizlikler sanki hayatında gelmiş seni bulmuş ama sen halen o ortamın içinde debelenmeye devam ediyorsun. Dolunay aynı zamanda size beklediğiniz fırsatları verirken güzel haberler de getiriyor maddi konularda. Başvuru yaptığınız banka ve finans olaylarında destekleneceğinizi, beklediğiniz haberlerin olumlu geleceğini ve sizin için yepyeni bir sayfanın açılacağını söyleyebilirim rahatlıkla. Bu dolunay eksik olan hayatınızda ne varsa öyle bir gösterecek ki size, siz de onu tamamlamak adına harekete geçiyor olacaksınız. Ve gelen haberlerle birlikte hayatınızı tamamlamak adına adım atacaksınız. Beklediğiniz olay gerçekleşecek, sanki bir anda aydınlanacaksınız. Maddi anlamda desteklenirken işte yeni hayata adım atma başlangıcı Dolunay'dan sonra sizinle olacak. Yani o kadar çok üzülmüşsünüz ki birilerinin gidişine, hayatınızdan çıkışına çok üzülmüşsünüz, kahretmişsiniz. Ama neden?
Kendinizle ilgilenmeyi bırakmışsınız. Şimdi Dolunay diyor ki bırak bu korkuları, üzüntüleri, ilgilen kendinle ve sen kazan, savaş ver, çalışmaya devam et. Hayatı yaşamaya devam et. Kaldığın yerden kalk, devam et. Korkuların seni ele geçirmesin. Çünkü bu dolunay size verecek fırsatları iyi değerlendirin. Bakalım. Bazılarınızın dolunayda özellikle aile içerisinde, kendi ailesi içerisinde baba tarafıyla alakalı konularda biraz agresyon enerjileri hissediyorum. Bekar olanların aileleri belki de evlenip gitmesine babası izin vermeyecek olabilir ya da evli olanlarınız var ise bile bu dolunayda özellikle eşinizin babası tarafından ya da baba tarafından gelecek olan agresif enerjilere maruz kalabilir. Her ne kadar siz hayat boyu bir sorumluluk almayı kendiniz tercih etseniz de bazı konulara mola verme isteği göre hissedebilirsiniz. Yani bu dolunay diyecek ki evliysen evliliğinde çok yorucu bir dönem seni bekliyor. İşte bu dönemde gerçekten sinirlerine hakim olmalısın. Hatta bazılarınıza da bu yönde de ayrılıklar görünüyor. Evet, şimdi özellikle yurt dışı ile ilgili işler yapanlar, yurt dışından haber bekleyenler ve oraya gitmeyi düşünenler için Dolunay'dan sonra olumlu bir süreç başlıyor ve sizin için coşkulu alacağınız haberlerle birlikte hem destekli olacağınız hem de sanki şu an yaşadığınız yerden çıkıp da gittiğiniz yere sığınacağınız, orasının size daha iyi geleceğini bildiğiniz bir durumu da anlamış olacaksınız. Size sunulan fırsatla hayatınızı değiştirmeyi, yeni başlangıçlar yapmayı, eksik olanları tamamlamayı, pişmanlıkların, üzüntülerin, kuruntuların sizi artık hapsetmesine izin vermemeyi lütfen unutmayınız. Ve son olarak güçlüsünüz. Ruhen, bedenen, kalben, aklen güçlüsünüz. Bunu biliyorsunuz ama niye kabul etmek istemiyorsunuz? Dolunay diyor ki toparlan, güçlen, ruhen güçlen, manevi açıdan güçlen, bol dua et ve iste. Unutma, dua etmeyi bile unutmuşsunuz bazı zamanlarda. İste, isteklerin gerçekleşecek. Sevgilerimle şifalar olsun.